Hepinize merhaba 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 canlarım, bir tanelerim benim, her şeylerim benim, sizi çok seviyorum. Size benden ilk önce kalp gönderiyorum çünkü kalp gönderdiğim zaman işlerim bereketli oluyor. İnanıyorum, inanıyorum, yapacağız arkadaşlar, hep birlikte bugün taksicilik yapacağız. Bana destek verirseniz, evet, bugün en iyi taksici kim olabilir? Örümcek Anne olur, değil mi? Evet, sizin sevginize, sizin ilginize, sizin kalbinize, sizin aboneliklerinize, sizin en çok da yorumlarınıza ihtiyacım var. Ablacığım gel. Gel ablam, gel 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 gel. Bırak telefonu ya, bak telefonla konuşmak yasak. Sokakta telefonla konuşmak yasak. Gel ablam, bırakayım seni ya. İşine geç kalacaksın bak, patron işten atacak, işsiz kalacaksın sonra ya. Vallahi ablam nereye gidiyorsun? Niye indin? Ablam gel ya, gel gel, gideceğin şirkete kadar bırakayım. He. Şu ablam da gidiyor mu acaba? Abla gel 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 abla gel gel. Bugün bedavanın yarısı, yarısından da ucuz. Bugün taksicilikte indirim yaptık. Hadi ablam atla, güzel. O hatunlarımı da aldım bir güzel. Şimdi bunları şirkete yetiştirme zamanı. Hadi bakalım, en iyi şoförün ellerindesiniz artık. Artık sizi uçurayım mı, kaçırayım mı bilemedim ki yavrularım benim. He, nereye gidiyorsun ablam? Şirkete mi? Tamam, tamam. He, o şirket, anlaştık ablam. Hemen bırakıyorum seni, hemen bırakıyorum. Valla ablalarım işler iyi gidiyor çok şükür. Size bakın işler iyi gitmesi, siz benim arabamda olur muydunuz? Şükürler olsun, kazanıyoruz ya, kazanıyoruz. Kimseye muhtaç olmuyoruz. Şükürler olsun ya Rabbim, ya Rabbim, amin amin. He, şimdi şu ablayı bırakalım bir yerine. Aa, az kaldı. Açın yolu, açın yolu. Taksiden önce gidemez hiçbir araç. Taksiden önce hiçbir araç gidemez. Açın yolu bana. Yolların kralı geliyor. Yolların anası geliyor. Yolların anasının anası geliyor. O geliyor. O kim? Örümcek Anne. Şş, bak. Açın, aranızı açın bakayım. Siz çok böyle birbirinize yanaşmışsınız. Ha, sosyal mesafe diyoruz. Siz birbirinize yapışıyorsunuz. Bak kızım, gördün mü? Sollamak işte böyle bir şey. Gördünüz mü? Sizi anında yetiştiririm. Ben bu işi severek yapıyorum. Tamam mı ablam? He? He? Az kaldı. Geldik işte be. Burası mıydı? Değil mi? Hangi sokak ablam? Nereye döneyim? He, sağa dönelim. Tamam, dönelim ablam. Burada mı çalışıyorsun? Ha, burası evin mi senin? Ha, güzellik merkezi. Anladım, anladım ablam. Tamam, hadi sana bol bol güzellikler diliyorum. İşin rast gelsin. Bir sürü güzeller seni yalnız bırakmasın inşallah. Heh, bir ablamızı uğurladık. Şimdi ablalar bittiğine göre ne yapalım? Yolcu avına çıkalım bakalım. İnşallah güzel güzel yolcularımız çıkar karşımıza. Hadi, heh, anons geldi. Hemen yetişiyoruz, yetişiyoruz, yetişiyoruz. Örümcek Anne yetişiyor. Evet, hepinizi yetiştireceğim. Gitmek istediğiniz her yere uçan örümcek anne geliyor. Uçan örümcek anne. Aa, bugün vallahi iyi bahşiş de attı abla bana. Allah razı olsun. Allah ona daha çok versin. Allah onun işlerini daha rast getirsin. Amin deyin. Amin. Amin.
Evet, şimdi valla bugün ablalarla başladık. Heh, budur herhalde. Evet, taksi diye bana mesaj atmıştı. Bu da ne değişik bir şey ya. Robot mudur nedir? Hadi gel abim, gel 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 gel. Sen nereye gitmek istiyorsan götüreyim. Nereye? Nereye gitmek istiyorsun? Cezaevine mi? He, anladım abi. Allah kurtarsın ya. Allah yardımcınız olsun ya. Allah sizi sıkıntıya düşürmesin ya. Ne bileyim ya, oralara düşmek kötüdür ya. Vallahi bak, ben bilirim, oralara çok müşteri getirip götürdüm. İnsanlar böyle çok sıkıntı çekiyor biliyorum. Rabbim size yardım etsin inşallah abim ya. Tamam abim sesimi kestim ya. Sesimi kestim ya. 2 dakika kader mahkumlarına, içeridekilere dua edelim dedik. Sen de hemen sinirlendin ya. Ne avukat mısın abim sen yoksa? Yo, avukat da değilmiş. Hakim misin? Hakim de değil. Gardiyan mısın o zaman abi? Gardiyan da değilsin. Mahkum olsan zaten dışarıda olmazsın. Niye cezaevine gidesin değil mi abim? Mahkum olsan gitmezsin herhalde. Tamam ya, tamam. Sustum, sustum, sustum. Çenem kopasıca. Sana ne ya? Mahkumundan, hakiminden, bilmem nesinden sana ne ya? Sana ne? Heh, getirdim bak abim, ben demiştim sana. 2 dakikada getiririm. 2 dakika, benim çenem böyledir abim. Yapacak bir şey yok, benim çenem düştü mü toplayamıyorum işte. Ha, bak bak bak, gardiyanlar seni bekliyor, gördün mü? He, he, hadi abim. Heh, hadi güle güle. Oh be, kurtulduk bundan. Ne değişik bir adamdı ya. Vallahi korkutmadı değil beni. Acık böyle komiklik yapayım, şaklabanlık yapayım dedim ama elime yüzüme mi bulaştırdım ben şuradan biraz uzasam mı ya? He? Buna bakıyorlar, bir garip bakıyorlar. Allah Allah. Allah Allah. Dur. He. Vay. Var bunda bir iş. Bak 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 sen. Dur, gitme örümcek anne, sakın gitme. Bir şey olacak, bir şey olacak. Oo, olay mı? Yapma ya. Vay be. Olay çıkacakmış arkadaşlar. Bekleyelim o zaman, gitmeyelim. Vay, adama el koyacaklar az sonra. Hadi bakalım izleyelim. Sinemaya hazır mısınız? Allah'a ben hazırım. Aha, gözlüğümü de taktım. Dört gözle birlikte izliyorum. Heh, dört gözüm var şu anda. He, iki tane yetmiyor bana. İzleyeceğim. Ne yapabiliyor bakacağım. Bu kadar bana kızdığına göre bu adamda bir iş var.
Aha da başladı saldırı. Adamı saldırıyorlar. Lan ne yapıyor bunlar? Anam, gardiyan saldırmaya başladı. Oo, adam devrildi. Adam patlayacak mı yoksa? Oo, korkunç bir şeyler oluyor burada. Kaç anasını satayım, kaç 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 kaç, yoksa sana da el koyacaklar. Oo, gördünüz mü arkadaşlar, adam çok tehlikeliymiş. Adam ne mahkum, ne gardiyan, ne hakim, ne savcı. Oo, vallahi ben korktum, benim gözüm korktu. Lan ben niye almışım arabama? Ben ne tehlikeli bir adam almışım. Dur bakayım. He, şunun arkadaki bütün şeylerini, mikroplarını Lan! Bu ne? Bu makine de ne? Yapma ya. Oo, Amerika'dan gelmiş. Amerika'dan gelmiş bu alet. Bu aleti, vay, bu alet de demek ki tarayacaktı orayı. Nasıl bir şeymiş gibi denesem mi ki acaba? He? Deneyeyim mi? Havaya bir atayım mı? Atalım mı arkadaşlar? Vallahi çok meraklıyımdır ben. Oo, arabayı saldırıyor. Arabayı saldırıyor. Aha, arabayı patlattım. Güzel. Vallahi bu makine benim çok işimi görür ha. Hey be. Koçum benim be, biz neyi almışız ha? Bugün en büyük ekmek bize düşmüş. Vay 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 vay. Şuranın güzelliğine bak be. Şu makineye bak, istediğim arabayı patlatabiliyorum. Sakın kendi arabanı patlatma. Kendi arabanı patlatma, yoksa vallahi polislere yakalanırsın. Sakın, sakın patlatma kendi arabanı. Kendi arabanı patlatma. Heh, polislere saldıralım. Heh, heh. Hadi bakayım. Bana saldırın. Saldırın da göreyim bakayım. Hadi, hadi. Gücünüz varsa saldırın bakalım. İşte gördünüz mü? Vallahi bu makine benim değil. Bu makine benim değil. Robotun, robotun. Helikopteri indirelim mi? İndirelim ya. Vallahi indirek, indirek. Nasıl patlıyor bakın şimdi göreceksiniz. Aha da indi. Helikopter düştü. Son dakika haberleri, son dakika haberleri. Helikopteri bir kadın düşürdü. Aha kaç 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 kaç. Aha şehir ayaklandı. Yaktım vallahi şehri. Benim kaçmam lazım. Beni artık topuklara. Evet hadi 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 kuvvet diyelim. Uçalım buradan, kaçalım buradan. Bir an önce kaçalım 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 kaçalım. Evet güzel. Hızlı hızlı gitmem lazım şuradan. He. Heh, heh, heh. Polisler peşime takıldı. Dört yıldızlı aranıyorum. Aranıyorum. Son dakika haberlerinde bile benim resmim çıkmış. Hayır ya, o makine benim değildi. O makine benim değil. O makine benim değil. Ben şu makineyi bir önce götürüp saklamam lazım. Hazine kutuma koymam lazım. Arkadaşlar destek. Destek istiyorum sizden. Hadi be yavrularım benim. Hadi bana bir destek verin. Vallahi merakımdan kullandım sadece ya. Ben sadece ekmeğinin peşinde koşan küçük bir taksiciyim ya. Benden size zarar gelmez ki. Ya durun durun durun. Durduramıyorum madem saldırayım ya. Yapacak bir şey yok. Kaçamıyorum da. Peşimden de geliyorlar. En iyisi bu makinenin marifetlerini Göstermemiz gerekiyor. Vallahi saldırıyoruz, saldırıyoruz. Kaç tane polise, 4 yıldızlı aranan örümcek anne bütün polisleri etkisiz hale getirdi. O kim mi? O kim mi? Evet, yeraltı dünyasının en ünlü mafya kadını. O örümcek anne şehri birbirine kattı. Evet, son dakika haberlerinde böyle geçiyormuş adım. Vay, ben ne taksicilik yapıyorum ya. Ne taksicilik yapıyorsun kızım sen ya. Huu, makinede çok hüner varmış. Bir atıyorsun küt iniyor. Bir atıyorsun küt iniyor. Şu helikopter bana saldırmadan. Onu da indirdik. Güzel. Hadi bakalım. Hadi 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 bana saldırın da göreyim artık. Hadi bana saldırın da göreyim. Ben kaçıyorum artık. Yavaş yavaş daha çıkıyorum. Evet. He. Evet arkadaşlar, makinemi nasıl buldunuz? Evet, desteklerinizi bekliyorum. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Diyorum ki bu akşam saat 7'de benimle canlı yayında buluşmaya var mısınız? Lütfen ama lütfen. Evet, Süpermen abi kanalı olaraktan hepinizi davet ediyorum. Evet, izleyen bütün izleyicilerimiz duyanlar duymayanlara duyursun. Saat 7'de, akşam saat 7'de canlı yayında. Evet, bu makinenin daha hünerlerini konuşacağız. Size yüzümü göstereceğim. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Bay bay.